Herkese merhabalar. Bugün yine annemle sohbetlerin dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Biz böyle fırsatı bulduk. Sohbette sizleri de ortak etmek istedik. Özellikle evliliklerde şu kayınvalide e, problemleri oldukça gündemde anne biliyorsun. Hala hiç bitmedi zaten. Yani gelin kaynana. Pınar'ın da e, burada hem de ismini <laughs> yad edelim. Bizim dünya tatlımız on yedi yaşından beri de bizimle beraber. Artık ben hep zaten mesela eczanede bana sorduklarında ben hala da öyledir. Hani eczane sürecinde de birlikte çalıştık çünkü biz Pınar'la. Gelinimiz hiç demedim, hep kardeşimiz dedim. Benim için öyleydi. Çünkü on yedi yaşından beri birlikteydik. Bizim tabii sistem e, belki bakış açımız da böyleydi ama genel olarak hani böyle bir var mı gelin kaynana çekişmesi? Ben çünkü ona henüz haiz değilim. Oğlanlar çünkü ufak. Sen ne söylemek istersin? Gelin kaynana, sen de aslında kayınvalide yaşamadın. Babaannem çünkü sen e, aynen çok erken çünkü vefat etmiş.
Hayır, evet. Maalesef yaşamadım ama isterdim. Hatta anneme evlenmeden önce şunu söyledim, hatırlıyorum. Anne, ben hani kayınvalideme daha çok ilgi gösterirsem ne olur kırılma. Hani başta söyleyeyim, tabii ki seni çok severim, seviyorum. Ee, ama kayınvalideme çok ilgi gösterirsem, aa, kızım benden koptu, kayınvalidesine yaklaştı değil mi? Çünkü sen annemsin. Daha kolay affedersin. Ama kayınvalidemin kalbi kırılırsa beni affetmesi belki zor olur. Bu da benim için yani hiç doğru bir şey olmaz kendimce. Çok üzülürüm. Çünkü ben üzülürsem, yani üzersem kayınvalidemi, kocam üzülür diye düşünürdüm. E, ama maalesef Allah bana onu nasip etmedi. E, dünyalar iyisi de bir kayınvalidem varmış.
Nurlar içinde yatsın.
Nurlar içinde yatsın. E, kendi kayınvalideliğime gelince aslında bunu tabii ki Pınar'a sormak lazım.
Pınar'a sormak lazım.
Ama biz hiçbir zaman kayınvalide gelin ilişkisi yaşamadık.
<laughs>
Çünkü söylediğin gibi çok küçük yaşta biz tanıştık Pınar'la. Yani Pınar benim yani iki kızım varmış olayına girdik. Yani ben hiç ayırt etmedim onu. Ha, ilk oğlum da çok küçüktü ilk anlaştıklarında. Ee, bana söyledikleri zaman karşı çıktım mı? Tabii ki çıktım.
Çok ufaklardı çünkü değil mi?
Ee, çok küçüklerdi. İleride hayatlarını birdenbire birbirlerini hani e, söz vermeleri, birbirlerini bağlamalarının ne kadar doğru olup olmadığını, ileriki zamanda e, hani ayrılıkları biri diğerini ne kadar üzebilir. Hani biri ayrılırsa diğeri ne kadar üzülür.
Ne kadar çok çeşit düşünüyor insan değil mi anne olunca?
Bir anne olarak düşünüyorum çünkü düşünsene bir kız evladım var.
Dantel gibi böyle.
Diyelim ki flört etti.
E, erkek arkadaşı bıraktı. E, kızım için neyi düşünürsem Pınar için de onu düşünürüm.
Aynen. Tabii.
Çünkü yani ben insanlara bağlandığım zaman kopamayan bir insanım.
Bir de bize şey öğretilmiş ya anne. O da çok kıymetli, ben kıymetli buluyorum. Bizde geline, hani tırnak içinde gelin diyorum tabii de, geline ya da damada iyi davranılır. Çünkü iyi davranır isek e, kızım ya da oğlum da rahat eder.
Rahat eder. İnan Burcu, hani bu kısmını o kadar çok düşündün mü dersen tabii ki bilinçaltında bu var ama ben her şeyi sevgiyle pekiştiriyorum. Yani sevmediğim bir insanla ben uzun süre bir arada olamam ama saygımı gösteririm.
Hı hı.
Bu da damadıma saygı gösteriyorsam kızım üzülmesin diyedir veya gelinime saygı gösteriyorsam oğlum üzülmesin diyedir. Ama bizde böyle bir durum yok. Ben gerçekten sevdiğim zaman iç içe olabiliyorum.
Rahat olabilmek çok kıymetli değil mi? Yani bulunduğun, gittiğinde oğlunun evine veya kızın evine.
Bir kere Pınar çok şey bir kız, içi dışında bir kız. Hani o da belki kocasına hani hürmet açısından e, benle iyi geçinmek zorunda olduğunu düşünerekten hareket eder diye düşünürsem asla böyle bir şey yok. O da aynı şeyi yapardı. Yani benden hoşlanmasaydı asla ve kat'a yani sadece hürmetini yapar ama birlikteliğini yürütmezdi diye düşünüyorum.
Ben burada e, Salih'in nezdinde aslında bir e, bilgilendirme gibi olacak ama önemsiyorum. Anne ile e, karısı arasında kalan nice erkeğe de belki şifa olacaktır bu söylediklerim.
Aslında zaten niye programlar yapılıyor Burcu? Bir nebze e, bir şeyler verebilirsek e, insan kendini mutlu ediyor.
Kesinlikle anne.
Yani yoksa burada e, elbette sen hani senelerce bu işi yapıyorsun, ekrana çıkıyorsun.
Kesinlikle.
Bu e, bir hobi değil artık bence. Hani bu, bu yönünü tatmin ettiğin değil.
Tabii ki canım, mesle- mesleğim olarak yapıyorum zaten.
E, şey vermek, yani mesaj vermek, bu mesajın ne kadar ulaştığını.
Tabii tabii. Tabii.
Yani bana gelince benim zaten böyle bir kaygım yok. Ama e, böyle bir durumda ne kadar benim jenerasyonuma ulaşabilirsem bu bende büyük bir mutluluk yaratacak.
Yüzde yüz.
Günümüzde gelin kaynananın değil, asırlardan beri kalem kırılmış. Ne kadar iyi gelin olsa da hani bir anda kayınvalide burun kıvırabiliyor veya bir kayınvalide ne kadar şey olsa gelin yani kayınvalide istemiyor. Yani bizde böyle bir şey olmadığı için ben aslında hakikaten ne kadar yararlı olabilirim bu konuda çok bilmiyorum.
Ama bizim de şöyle bir hikayemiz var. Anneannemin yaşadıkları var.
O bizim evimizin kızı, O o başka.
Yani bu var. Bir de ben e, şunu söylemek istiyorum.
Ama ben bu kadar katı yaşanan bir gelin kayınvalide ilişkisinin olduğunu düşünmüyorum.
Yani hala günümüzde var mı bilemem. Anneannemin hikayesi gerçekten acıklı.
Çok.
Ama şu var, e, ben onu ifade etmek istiyorum. Erkeklere özellikle lütfen hani bu mesajımı alınız. Evlilik ve aile danışmanlığı eğitimlerinde biz bunun üzerine çok fazla duruyoruz. Gelen danışanlarımıza da bununla ilgili eğer şikayetleri varsa, arada sıkışmışlık hissediyorlarsa e, iletiyoruz. E, burada önemli olan nokta şu. Bir kere her şeyden önce e, gelinle kaynana arasında ne yaşıyorsa yaşasın bunu kocalarına aksettirmemeleri lazım. Bu çünkü bir taraf anne, bir taraf karısı. Burada sıkışan erkek oluyor. Bağımlı bir ilişki varsa erkek çocuğuyla anne arasında yine gözlemliyoruz. Daha karısıyla yapması gereken planlar, programlar neyse karısının daha haberi olmadan annesiyle görüşüyor. Annesi ona fikirler verebiliyor. Anne öyle bir otoriter ki o evin içerisinde aslında karısından önce onun sözü geçiyor. Şimdi oğlan da anneyi kıramamak adına o bağımlı ilişkiden dolayı sürekli onunla muhatap olup sonrasında e, karısına bunu enjekte etmeye çalışıyor. Bu sefer anne de kocasına kızarsa iş büyüyeceği için bunu söyleyen kişinin kayınvalidesi olduğunu düşündüğünden kayınvalideye karşı bu sefer öfkesi, e, kini artıyor. Şimdi dolayısıyla da bir böyle bir bir sıkıntı var ve erkek şundan kurtulamıyor. Ya dur, biz önce karı koca olarak bir şey çözmemiz lazım. Veya diyelim bu yok. Karısıyla bir sorun yaşıyor. Karısıyla yapması gereken, çözmesi gereken yerde e, diyelim ki kayınvalide, yani oğlanın annesini şikayet ediyor kız. Bu seninle annem aranda, yani beni lütfen buna karıştırma. Görüşmen gerekiyorsa onunla görüş diyebilmesi gerekir. Çünkü o zaman araya tampon olarak giren bu erkek için gerçekten çok ciddi sıkıntılar var. Bunlar boşanma nedeni. O yüzden burada kayınvalide ve gelin ne yaşıyorlarsa karşılıklı kozlarını görüşmek zorundalar. Niçin? Beraber oldukları biri evladı, biri zaten kocası, onun sağlığı için. O adamın bu anlamda e, en büyük sıkıntısı bu. Ama dediğim gibi bir de bağımlı ilişkileri varsa e, bu da bir sıkıntı. Veya sadece e, bu da tırnak içinde söylenir ya hani hanım köylü diye. Anne olayı tamamen dışarıda bırakıp olay tamamen karım da karım diyen ama hiç annesini e, karısı ne derse e, onun üzerinden giden, annesini karısı isterse gören E, veya işte onun sınırları içerisinde hareket eden erkekler de var. Bunların yaşanmaması adına herkes o dengeyi kurmak zorunda. Birbirine ilgili sorun neyse iki taraf karşılıklı olmak durumunda. Ama bizde dediğin gibi böyle bir sıkıntı yok. Fakat eskiden geniş aileler varmıştı. Anneannemin yaşadığı gibi değil mi? Yani sen mesela babaanneni çok severmişsin de ama anneannem ciddi zulümler yaşamış yani.
Evet. Ama sonra tabii gözlemlediğin zaman e, annene hak veriyorsun. E, yani zor bir e, geçim diyelim.
Tabii.
E, ben burada hani haddim değil tabii, hiç kimseye ders vermek adına konuşmuyoruz burada. Alan aldığını alır, almadığını almaz.
Hı hı.
Ben Pınar'la tanışınca e, genelde anneye düşkün erkeklerin hani yapısı, kimyası buysa kızlar kaçarlar. Aa, bu anneye çok düşkün, e, ileride bize bir sıkıntı olur, sancı olur diye. Evet, Salih bana biliyorsun düşkündür ama hiçbir zaman sancı olmadı. Çünkü o kadar güzel ayırmasını bildi ki ben daha Pınar için Salih'e en ufak bir şey söylemem.
Evet, aynen.
Zaten söylenecek bir şey de kalmıyor. Çünkü biz Pınar'la paylaşıyoruz. Başta da söyledim. Pınar'cığım bak, iki tane sevdiğimiz şey farklı konumlarda. Ben anne olarak çok seviyorum. Sen eşin olarak çok seviyorsun. E çok sevdiğiniz bir insanı üzmenin bir anlamı yok. Sen benden bir şeyin olabilir, insanız. Şikayet edeceğim bir şey demeyeyim de hani sıkıntın varsa bana söyle. Ben de sana varsa sana söyleyeyim. Kendi aramızda halledelim. Hani bu Salih'e bile gitmesin.
Hı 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 hı.
Çünkü arada ne diyecek Salih? Evet anne sen haklısın mı diyecek. Veyahut da karısına evet sen haklısın mı diyecek. Yani bu çocuğu bu durumda bırakmayalım demişimdir. Ve hakikaten de biz hiçbir konumuzu Salih'e iletmemişizdir. Kendi aramızda çözmeye çalışmışızdır.
Bir de o
Veyahut da çok da yüz göz olmamaya çalışıyoruz.
evet,
Yani her şeyde ay sen bunu yaptın. Yani herkes biraz kendi gençliğini hatırlasa ya. Ne hatalar yapmışızdır.
aynen. Tabii. Ya mesela siz şimdi birlikte e, pandemi dolayısıyla hatta öncesinde de aslında birlikte pazara gidiyorsunuz haftada bir.
Evet.
Ya, o kadar kıymetli buluyorum ki ben hep bunu da söylüyorum.
Çok güzel.
Çünkü neden? Mesela çok bence gençler akıllıysa büyüklerin deneyiminden yararlanmalılar. Hep bunu söylerim. Mesela inanılmaz zaten bizim bir pazar kültürümüz vardır ya. Ondan sonra hiç değişmedi. Mesela gözlemlediğim zaman sen nereden neyin e, alınabileceğini bilen bir insansın.
Çok akıllı bir kız ama ben Pınar'ı o konuda çok takdir ediyorum.
İşte bunu söylüyorum. Yani burada gençlerin bunu fark etmesi lazım.
Ve kendisi de söylüyor. Bak anne bunu ben senden öğrendim. Anne, veyahut da annem onu beğenmez. Mesela diyelim ben çıkamadım herhangi bir nedenden dolayı.
Ay Pınar bana bir kilo domates al dediğim zaman benim istediğim gibi alır.
İşte usta çırak aslında değil mi? Bu bak, bak bunlar ne kadar şimdi ya kavga edersin sittin sene, e, çekişirsin, sürekli onunla ilgili negatif konuşursun ve ondan yararlanabileceğin o e, derya deniz bilgilerden aslında kaybın olur.
Yani
Ya da bu şekilde bir araya senin de Pınar'dan öğrendiğin çok şey var, onu da biliyorum değil mi?
çok tabii ki var. Tabii.
Mesela en güzel özelliklerinden biridir. İnşallah e, Pınar'la da bir sohbet istiyorum, arzu ediyorum zaten gençlere yönelik.
Valla sevinirim. Bakalım o da ne diyecek yani.
Tabii tabii hem ilişkiler üzerine hem de genç annelerle ilgili aslında.
Ha,
Çünkü onun da sonuçta dünya tatlısı dört yaşında bütün evlatlarımıza Allah sağlık sinirlik versin.
amin.
E, onları da konuşmak istiyorum ve ilişkiler üzerine konuşmak istiyorum onunla da. E, ondan da senin aldığın ve benim de aldığım mesela yani hani mesela her şeyi çok uzatmayan, e, evet orada bir sıkıntı varsa anında konuşulur biter ve üzerinde çok da durmayan bir yapısı var. E, bunlar mesela çok kıymetli. Yani birbirimizden aslında öğrendiğimiz çok şey var. Eğer geçinmeye gönlümüz varsa.
Gayet tabii. Alışveriş. Yani alışveriş.
<laughs> Aynen öyle.
Aile içindeki bir alışveriş. Yani ben her şeyden önce şunu söylüyorum. Ben kızıma bir şeye kızdığım zaman arkamı dönüp unutabiliyor muyum?
Tabii.
Evet, unutuyorum.
Aynen.
Çünkü arada bir sevgi var.
Aynen.
O da benim kızım. Onu yaptığını niye unutmayayım? Veyahut da onun için düşünürsen. O annesiyle arasında bir şey geçtiği zaman unutabiliyor mu? Ha, gözlemlediğim bir şey olduğu için söylemiyorum ama mutlaka olur.
Elbette.
Hani günlük şey, çok afaki şeyler değilse bile. E, Ben olan şeyi niye unutmasın? Çünkü biz o masaya otururken e, ilk gün bile, hani bu olay bir olay oldu ilk gün bile surat asarsak bu on gün giderse niye biz onu içimizde bir çizik haline getirelim? Ben kendi yaştaşlarıma diyeyim, kayınvalide olmuşlara naçizane bir şey söyleyeyim. Ne olur gelinlerinizi hayatınızın ortağıymış gibi görmeyin. Biz bugün varsak yarın yokuz. Onları hayatında öcü gibi bir kayınvalidesiyle yaşadım dedirtmeyin. Dua edin ki e, kapısını açtığı zaman sizi güler yüzle karşılayan bir ikinci, üçüncü, beşinci neyse kaç tane kız evladı varsa kızınız varmış gibi düşünün. Yani siz e, gelininizle yarışmayın. Çünkü bu hoş bir şey değil. O sizin rakibiniz değil.
Aynen öyle.
O sizin e, ne bileyim ortağınız değil. Sizin en sevdiğiniz varlıklardan oğlunuz ya bir tanedir Allah ömür versin ya iki tanedir veyahut da işte bir kız bir oğlan vardır.
Hı hı.
Ee, senin en sevdiğin varlığı mutlu edecek bir eştir. Sen bir annesin, eş olamazsın. Ha, eş de anne olamaz. Yani yerlerimiz o kadar farklı ki yarışmayın. Gelininizle yarışmayın.
Ne güzel şeyler söyledin.
Yani ama bu böyle ben yani
<laughs> Öyle öyle. Keşke uygulanabilse diyelim o zaman.
evet yani
Bu, bu farkındalığa sahip olabilmek çünkü bizim için faydalı bir şey olacak bu.
tabii sonra Üzülen gene siz olursunuz. Bu ayrı ömrünüzde.
Ve esas bir de hem siz hem de evladınız zaten.
Ama gelinlere de bir şey tavsiye etmek istiyorum bu arada.
Lütfen.
Hani gözlemlediğim bir şey asla değil. Çünkü bizde böyle bir şey yok. Ee, daha da olmasın. Çocuklarınızı yetiştirirken yani anneanne tarafına kaydırayım, oraya daha düşkün olsun filan yapmayın bunu. Çünkü sizi de doğuran bir anne, kocanızı da doğuran bir anne. İnanın arada hiçbir fark yok.
Ama o konuda şöyle bir müsterih olabilirler bence. Ee, çocuk gerçekten sevgiyi, hani o kadar, çünkü onlarda filtreleme özellikle iki yaşına kadar zaten yok. İlerleyen süreçte de sen istediğin kadar mesela diyelim ki babaanneyle daha çok beraber tut. Ee, anneanneyi değil. O, onlar da var çünkü mesela bazen çok istisnai de olsa kendi annesine değil de kayınvalidesiyle daha samimi olanlar da var yani.
Şimdi yani biz gene geneli konuşuyoruz.
Çocuk, hayır şunu söylemiyorum. Tamam öyle de olsa diyelim ki anneanneye daha çok gösterdi, babaanneye göstermedi diyelim. Ama çocuk ilerleyen süreçte babaanneyle birlikte olduğu her an o doyumu, o sevgiyi alabiliyorsa zaten anne istediği kadar o konuda manipüle etmeye çalışsın. Çocuk kesinlikle zaten o konuda başka bir şekilde ta- tavır alacaktır.
Burcucuğum, aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah kötüye çattırmasın diye ne kayınvalidenin kötüsüne çattırsın Allah, ne gelinin kötüsüne çattırsın. Mesela öyle bir durum oluyor ki bir tatile gidilecekse veya çocuk bırakılacaksa hep anneanneye bırakmayın. Zaten hiç bırakmayın. Çocuğunuzla birlikte gidin.
Sen şimdi hem anneanne tarafındasın hem de babaannesin değil mi? <laughs> Öyle düşündüm şimdi bir yandan.
Evet yani hani e, istemem çünkü üzülürüm. Kızım devamlı bana bırakmaya kalksa üzülürüm. Mesela bizim çok özel durumlarımız var biliyorsun. O ben gene sana teşekkür ederim bu konuda olgunluğuna. E, bana kalsaydı daha farklı empoze ederdim torunumu. Ama benim torunum şimdi ben babaannemi kaç gündür görmedim biliyor musun? Anneanne diyebilecek durumda. Bu kimden kaynaklanıyor? Bu senden kaynaklanıyor.
Çocuklarımıza, büyüklerimize, evet.
Çocuklarınızla oynamayın.
Kendi bence açmazlarınızı, kendi eksiklerinizi çocuklarınızı tampon olarak kullanmayın.
Aynen.
Burada minik bir belki kendimizin özel deşifre etmekten dediğim gibi imtina ediyoruz ama sohbet ediyoruz.
Evet. Hayır yani ama bazı şey tabii ki.
Bu benim kanalım sonuçta. Benim ikinci evliliğim ve ilk evliliğimle ilgili annem onu anlatmaya çalışıyor aslında şu anda. İlk evliliğimle beraber Sarp'ın biz boşansak bile babasıyla e, ilişkisi devam etti ve devam ediyor. Olması gereken de bu. Çünkü babaanne babaanne, yani anneanne gibi aynı kıymeti vermek lazım. O yüzden anneanne, babaanne, dedeler boşansanız da boşanmasanız da, özellikle boşanma konusunda sonra daha net değineceğim. Bu çok önemli bir konu çünkü.
O ayrı bir şey.
E, ama Sizin acılarınız olabilir. Boşanan sizsiniz. Yani orada çocuk değil. Kaldı ki e, benim e, zaten Lale Anne ile hiçbir zaman bir sıkıntım bu anlamda da olmadı. Olmaması da gerekir. İki tarafta eğer bu anlamda zaten ellerini vicdanlarına koyarsa. Hele ki bunun e, ağırlığını e, çocuklara asla yaşatmamak gerekir.
Çünkü neden? Çocuk sevgiyle büyüsün.
Kesinlikle.
Bırakın hem anneanneyi çok sevsin hem babaanneyi çok sevsin.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Sevgi içinde büyüsün. Yani bir tarafa karşı kin duymaz.
Aynen öyle.
Çocukta kin yoktur ama hani uzak durmasın. O da kendi çocuğunu öyle yetiştirecek.
Evet evet. Yani gerçekten bunlar çok çok kıymetli anne konular.
Sevgi dünyasında yetişsinler çocuklar.
Çok kıymetli.
Ama tabii yani hani e, kayınvalideler de biraz kendine çeki düzen versin. E, her şeyi ben demesinler. Ben oğlan <laughs> annesiyim diye böyle kasım kasım kasılmasınlar. Çünkü kız anneleri daha naif oluyor. E, erkek anneleri biraz da ama günümüzde biraz bu değişti. Ondan sonra e, geçim ya, güzellik, bir arada olmak, e, sevmek zorunda değilsiniz.
Aynen aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani dünürler için de söylüyorum. Ama birbirinize saygı duymak zorundasınız. Çünkü iki tane canınız, birinizin kızı, birinizin oğlu bir aradalar ve onların bırakın mutluluğuna gölge düşürmeyin.
Bir arada.
Ben demeyin.
Evet evet. Nice evlilikler bu yüzden bitebiliyor.
Sizsiniz deyin, biziz deyin. Hatta gerekiyorsa gelininizin evine giderken telefon açın. Müsait misin kızım deyin. Hani de, böyle aman efendim ben oğlumun evine gidiyorum bir de e, haberli mi gideceğim demeyin. Evet, haberli gideceksiniz.
Evet. Evet. Yani o bir saygı.
Ya bu istem tabii ki çok afaki bir şey olmadıktan sonra zaten demez.
Bir saygı.
Bırakın diyorsa mutlu olun zaten. Hani samimiyetten diyorsa mutlu olun. Çünkü insan annesine de demiyor mu? Ay anne bugün arkadaşlarımla sözleşmiştim. E bunu söylediği zaman en fazla kime siz resmi davranırsınız? Uzak bir insana.
Tabii.
E, gidecektim ama neyse iptal edeyim artık ayıp olmasın dersin. E, kayınvalidesine bunu söyleyemeyen gelin oluyorsa zaten resmiyet vardır. Hani resmiyet derken laubalilikten bahsetmiyorum. Ama bırakın dengeyi kurun.
Tabii tabii. Yani ilişkiler işte çok kıymetli ve önemli.
Ailesinin içine girmeyin artık. Yani hani bırakın gençler kendilerine özgü.
Evet.
Zaten hayat şartları gençlerin çok zor.
Bak işte burada da şunu söyleyelim. Ee, hem de böylelikle Lale Anne'yi de anmış oluyoruz. Selam olsun ona da çünkü takip ettiğini biliyorum. Biz kaç yıl oldu e, ayrıldık Sarp'ın babasıyla. E, ama e, ikinci evliliğimi yaptım. Ona rağmen biz hala görüşüp telefonlaşıyoruz ve ben sadece Sarp için yapmıyorum. E, bu o kadar önemli ki şimdi burada eğer Araya nifak tohumu sokan kişi olmuş olsaydı ben o ilişkiyi yürütebilir miydim? Veya ben onun gözünde e, onu rahatsız eden insan olsaydım bu ilişkiler böyle devam edemezdi. Dolayısıyla bu sağlıklı ilişkiyi kurabilmek, şimdi bizdeki parçamız ne mesela? Baktığımızda ortak nokta Sarp. Sarp için ne kadar kıymetli. Çocuk o tedirginliği yaşamadan diyecek ki annem üzülmeyecek ben babaanneme gittiğimde veya babaanneye gidip annem için bir şey söylemeyecek. Rahatlığını yaşayacak. Bütün bu ilişkileri o kadar e, kıymetli buluyorum ki anne. Bunların her biri aslında bizim insan olma yolumuzda çok önemli taşlar. İnşallah dileğimiz o. O yüzden evlilik ve aile danışmanlığında ısrarla ailenin önemini anlatmaya çalışıyoruz.
Çok önemli.
Ee, bunu bir kez daha, biz çünkü bu, bu hamurdan geldik. Yani çok güzel hamurumuz var bu konuda. Batı toplumundan da çok farklı olan bir değer bu bizim için aile. Yeniden yaşatabiliriz. Yeniden bu saygıyı duyabiliriz ki o zaman hem kendimize hem de sevdiklerimize faydamız olacak.
Burcu, bir şey daha söylemek istiyorum vaktiniz varsa. Ben bunu özellikle kız anneleri için de söyleyebilirim. Hani erkek anneleri, çocuklarınız size anahtarı vermiş olsa bile çok acil, mesela diyelim ki şehir dışına gittiler. Acaba evde ütüyü bıraktık mı bırakmadık mı diye alo demedikçe, size mecbur bir e, ihtiyaçları olmadıkça o kapıyı elimizde anahtar var diye takır tukur açmayın lütfen.
Evet, evet, evet.
Yani bu saygıyı gösterin. O anahtar size e, her dakika girip çıkın diye verilmemeli.
Evet.
Verilmesin de. Verildiyse de siz bunun kıymetini bilin. Siz komşu değilsiniz. Komşuya teslim edilmiyor ya çok rahatlıkla.
Hı hı. Evet.
Tabii ki anneye teslim ama bu demek değildir ki her şeyin içinde kayınvalide olsun veya her şeyin içinde anne olsun. Ha, gerektiğinde tabii ki kullanılması için veriliyor, süs için verilmiyor. Ama ne olur herkes haddini bilsin. Yani böyle gecenin bir yarısı öf çok sıkıldım yaz günü gideyim bakayım gençler otururken bir şey, bir çay içeyim geleyim. İçmek istiyorsanız elinizdeki anahtarla değil, gönlünüzün anahtarıyla gidin ki size kapıyı kızınız, oğlunuz, damadınız kim açacaksa açsın, size çayını gene yapsın.
Aynen öyle anneciğim.
Yani bunu bilhassa rica ediyorum.
Güzel bir şiirle bitirelim o zaman. Haddini bilme dedin. Hazreti Mevlana'da da sorulmuş bu hayatta ne bilirsin diye. Sadece haddimi bilirim demiş. O yüzden hepimizin had bilebileceği hem kendimizin hem de etrafımızın insanlarla olsun çoğalsın diyelim.
Herkese selam olsun burada.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Yine çok keyifliydi.
Rica ederim. Benim için de.
Ve yine bir sohbetin annemle sonuna geldik. Her şey gönlünüzce olsun. Birazdan annem kapatacak ama anneciğim orada bak şimdi değil yazıyor ya. Ben şimdi anneme söyleyeyim. O şimdi değil kısmını üstten basabilirsin kapatmadan önce ama bir dakika. Ha, şimdi değil kısmı var bak görüyor musun sol tarafta. Evet, bir üstüne gel.
Evet, oraya anneciğim bas. Tamam, şimdi durdurma. Bir dakika durdurma çünkü veda <laughs> etmedim henüz. Çok sağ olasın. Seni de yoruyorum. Yolunuz, yönünüz ve elbette gönlünüz daim olsun. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Şimdi kapatabilirsin anneciğim.